Müjdemi isterim siyah sevenlere, siyah candır diyenlere, kara bamba sevenlere özel olarak yaptırdığımız siyah bağlamalar kısa saplı olarak elimize ulaştı. İki tane var şimdilik. Geldikçe böyle videolarını çekeceğiz, sizlerle paylaşacağız. Evet, ilk etapta WhatsApp ya da ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan bu ürünleri sipariş edebileceğinizi hatırlatmak isterim. Başta tonlarını dinlediniz, aynı akorda ayarladık, aynı eseri çaldık. Teknelerden, kapak vesaire bunlardan bir bahsedelim. Arkadaşlar bağlamamızın kodu bu arada A1K siyah oluyor. A1K siyah oluyor. Tekneler kestane ağacı, şu an göremiyorsunuz ama tekne ağacı dediğim gibi kestane, siyah boyalı olduğu için göremiyorsunuz. Yapraktır her zamanki gibi. Kapak ladindir. Üst tarafta ses çıkış yeri, alt tarafta ses çıkış yeri ve pul manyetiğimiz var amfi bağlantısı için. Sap ağacı gürgendir, burgular da gürgendir, komple siyah boyalıdır. Görmüş olduğunuz üzere. Ben kartların üzerine 1 ve 2 yazdım. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum üst köşeye. Ona göre sipariş verebilirsiniz. Zaten videoda da ilk başta 1 numarayı çalmış olduk. Bunun tekne boyu 40'mış, diğerinin de 39'du yanlış hatırlamıyorsam. 38,5'muş, evet. Özellikler birebir aynı. Tekne ağacı kestane, kapak ladin, ses çıkış yerleri, işte gürgen sap, gürgen burgu, bunlar her şey aynı, birebir aynı. Sadece tekne boyları fark ediyor. Ona göre de belki sesleri fark edebilir.
Bana göre aslında çok fark etmiyor aslında. İmalat aynı olduğu için, yapım aynı olduğu için. Yani tekne böyle çok ufak olmadığı süreçte, 35-36 olmadığı süreçte 38,5, 39, 40 hemen hemen tonlar birbirine yakın oluyor. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun bu siyah inciler diyoruz. Görüşmek dileğiyle.